Öncelikle bugün burada sizin karşınızda olmak benim için büyük bir şeref. Ee, büyük Fenerbahçe ailesi. Bugüne kadar ben hep sizin olduğunuz taraftaydım. Bugün buradayım. Ve sizi buradan görmek çok çok güzel. Sağ olun, var olun. Çok güzel bir takımın taraftarlarıyız. Çok güzel insanlarız. Bence birlik olduğumuz zaman yıkamayacağımız bir duvar yok. Hayatım hep pozitiflikle geçti genç yaşta başıma çok kötü şeyler geldi. Anne ve babamı çok gençken kaybettim. Ama ondan sonra hayata tutunurken hep pozitif düşündüm. Hep iyi şeyler düşündüm. Allah da bana daha fazlasını verdi. Belki o dönemki acılarımı asla geçirmeyecek ama hayat boyu kendi kariyerimde yaşamadığım mutluluk kalmadı. Ve beni bu dönemde de hayatta en mutlu eden şeylerden biri, birincisi daha doğrusu, Fenerbahçemizin başarıları, zaferleri oldu. İyi ki Fenerbahçeliyim. Zor bir seçim dönemindeyiz. Açıkçası böyle bir görev için başkanımız beni çağırdığı zaman gurur duydum ve seçim döneminde işte belli programlarda, belli yerlerde projelerimizi anlatmak istedim. Ve bununla ilgili de gerçekten hevesle, kolları sıvayarak Zaten 20 gündür bir görev yapıyorum. Seçimi kazanamazsak da gururla devredeceğimizi düşünüyorum. Şimdi Fenerbahçe'deki benim geldiğim Fenerbahçe'deki durumu şöyle özetlersek gördüğüm tablo Sayın Başkanımız Ali Koç'u takdir etmemi gerektiriyor. Çünkü onun geldiği Fenerbahçe'de 600 milyon euro borç, maaşlar ödenmiyor, forma sponsoru bulunmuyor ve her türlü zorluk var. Benim geldiğim Fenerbahçe'yi anlatıyorum size. Kadrosu güçlü. 200 milyon euroluk kadro. Üstüne bir mağlubiyetle geçen bir sezon. Adaletin olmadığı bir sezon. Kesinlikle. Ve hep beraber burada buluşup bütün Türkiye'ye bu mesajı verdiğimiz bir sezon. Hatırlıyorsanız. Takımımızı sezon bittiği zaman ayakta alkışladığımız bir sezon. Takımımız için bu türbünlerde Onları nasıl takdir ettiğimizi gösterdiğimiz bence çok gururlu bir sezon ve şimdi sıra geldi şampiyonluğa. İşte başkanımızın takdiriyle sevgili Mario Branco ben hocamız Jose Mourinho ve başkanımız kolları sıvadık. Elimizden geldiğince Güçlü Fenerbahçe, yenilmez Fenerbahçe. Avrupa şampiyonluğunu zorlayan Fenerbahçe'yi hayata geçirmek için 24 saat çalışıyoruz. Buna emin olabilirsiniz. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Mahcup ediyorsunuz sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ, olun, sağ. Olun. Sağ olun. Arkadaşlar, geleceğe bakmamız lazım. Geleceğe konsantre olmamız lazım. Birbirimizi karalayarak birbirimizi aşağı çekmemeye çalışmamız lazım. Çamur atmamamız lazım. Birlik olmamız lazım. Şu andaki tek eksimiz birlik. Bu birlik de mutlaka oluşacak. Bugün belli fikir ayrılıkları olabilir. Ben herkesin fikrine saygı duyuyorum. Bu demokrasinin bir sonucudur. Güzel bir şeydir. Ama yarın öbür gün lütfen bu stadı en güzel atmosfere, Türkiye'nin en büyük atmosferine hep beraber çevirelim. Sizlerden bunu rica ediyorum. Lütfen. Şimdi şöyle e, bir konuyu anlatacağım. Ondan sonra da inşallah sizlerden bir şey rica edeceğim. Biliyorsunuz göreve davet edildikten sonra, aday olduktan sonra şahsıma atılmadık, çamur kalmadı. Fanatik, diğer kulüp hesaplarından tutun da kendi fanatiklerimize kadar insanlar demediğini bırakmadı. Önemli değil. Ama Sayın Aziz Yıldırım'ın hakkımdaki suçlamaları tabii ki çok üzücü. Biliyorsunuz çok yakın dostumuz vardı. Ne bileyim kendi programıma konuk oldu. E, defalarca şeref türbünde beni ağırladı. E, ben onu zor durumda bir ziyaret ettim. Evine defalarca girdim. Başka da bir şey yaşamadık. Sonra benim tek yaptığım Fenerbahçeli, kendi Fenerbahçe adamış, diğer başkanımıza da destek olmaktı. Başka yani ne kötü niyetim olabilir ki? Fenerbahçeliyim, başkan kimse onu destekliyorum. Bunun sonunda Sayın Hazırlarım çok ağır şeyler söyledi. Ben onlara cevap vermek istemiyorum. Kendisini mahkemeye verdim zaten. Adalet gerekli cevabı verecek. Ya yani insanın namusuna, şerefine iftira atmak Bence seçim kazanmaktan daha önemli olmamalı. Yani şuna geliyorum. Bir seçim kazanmak için her yol mübah mıdır? Her şey yapılabilir mi? Ben seçimi kazanacağım, herkes ölsün mü? Biz Fenerbahçe değil miyiz? Biz kahar olalım, ölelim. Sayın Az Yıldırım da başkan olsun. Vallahi üzücü bir durum ama kendimle ilgili konuşmayacağım şimdi. Burayı geçin beni yaralayan ve üzen bölüme geliyorum. Şimdi yine seçim karalama kampanyasında onun adına karalama kampanyası olarak söylüyorum. Çünkü maşallah hani 8 suçtan filan iddia var hakkımda. Allah razı olsun. Neyse son karalanan ismi söylüyorum. Buraya dikkat çekiyorum. Kulübümüz Fenerbahçe. Hatırlarsınız İrfan Can transferiyle ilgili kulübümüzü şikayet etmek istediğini edebileceğini söylemişti. Bahsettiği kulüp Fenerbahçe. Bizim kulübümüz. Son başımıza gelen olay bence çok çok üzücü. Hatırlarsanız Jose Mourinho'nun Fenerbahçe ile ilgili anlaşma sürecinde ben de olayın içindeydim. Ve hocamız bu konuda bizim teklifimizi kabul etti ve burada maddiyatın önemli olmadığını, önemli olan Fenerbahçe'de çalışmak istediğini söyledi. Bu da bizim bana çok gurur verdi. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Şimdi siz kalkıp Jose Mourinho'nun menajerine açıktan para verdiğiniz derseniz ve bunu iddia ederseniz suçlananları söylüyorum size. Bir, Fenerbahçe. iki Jose Mourinho'nun menajeri. Üç, Dolayısıyla hocamız Jose Mourinho. Yani şunu demek istiyorsunuz. Siz açıktan dalaveri yapıyorsunuz. Vergi mi kaçırıyor diyorsunuz. Ne diyorsunuz bilmiyorum. Oradaki suçlama herhalde öyle bir şey. Ben anlamadım niye böyle bir iddia var. Şimdi bütün samimiyetimle söylüyorum. Bu çok üzücü bir durum. Beni tabii ki üzdü ve yaraladı ama bu konu teknik direktörümüz Jose Mourinho'nun kulağına gitmedi mi zannediyorsunuz? O bu suçlamayı duymadı mı? Şimdi soruyorum. Bizim futbol ekibimiz olarak başkanımız ortaya bir vizyon koydu. Dedi ki ben varım. Mario Branco var. Jose Mourinho var. Acun Ulcalı var. Biz böyle bir dörtlü olduk. Bence de hani hayatımda en mutlu olduğum çalışmayı dörtlü diyebilirim. Ve Günün 8 saat 10 saati son 3 gün hariç inanın hep projelerden bahsettik onları konuştuk son üç gün seçime konsantre oldu başkanımız son 3 gün hariç şimdi bu dört gün karşısında siz yarın bir gün Jose Mourinho ile çalışırsanız hocamızın yüzüne nasıl bakacaksınız adamın en yakın arkadaşlarından biri menajerine komisyon aldı dediniz ya menajeri Mendes dünyanın en büyük menajerlik şirketlerinden biri. Siz diyorsunuz ki bunlar yakın dost, 20 yıllık. Bu iki dosttan biri ne diyorsunuz ki komisyon aldı. E komisyon aldı, açıktan para aldı. Bu zaten hocamızı da ilgilendiriyor. Tamam seçimi kazandınız. Geldiniz, oturdunuz. Jose Mourinho bunu size sormayacak mı zannediyorsunuz? Bunu duymadı mı zannediyorsunuz? Siz benim menajerime niye iftira atıyorsunuz? Beni niye bu işe bulaştırdınız demeyecek mi zannediyorsunuz? Arkadaşlar... Dün değil evvelsi akşam sevgili hocamız beni aradı. Bizzat. Bu olanlar doğru mu dedi. Bana böyle söylendi mi dedi. Ben de maalesef evet dedim. Şöyle anlatayım. Son derece üzüldü. Son derece kırıldı. Ve son derece de şaşkın. Yani diyor ki bana niye çamur atıyorlar anlamadım diyor. Adam anlamıyor bile daha gelmeden şu türbünlerin kucakladığı Jose Mourinho'ya çamur atmayı bile becerdiniz helal olsun. Böyle hani şöyle söyleyeyim size dünya markasısınız dünyanın her yerinde hocalık yapabilirsiniz. Fenerbahçe'nin projesini beğenmişsiniz. Heyecanlanmışsınız. Geliyorsunuz daha gelmeden göreve tam olarak başlamadan menajerin komisyon aldı o menajeri çok iyi biliriz. Neler dönüyor filan biliyoruz diyen suçlayan bir ekip var. Hadi hayırlı olsun inşallah kazanırsanız beraber çalışabilirsiniz. Şimdi ben şuna parmak basmak istiyorum. Biz bir bütün olmak zorundayız. Biz rekabet edebiliriz. Ayrı görüşlerde olabiliriz. Başkan konusunda da hepimizin fikri ayrı olabilir. Bu çok normal. Ama birbirimizi karaladığımız zaman Fenerbahçe'yi karalıyoruz. Bel altı vurduğumuz zaman Fenerbahçe'ye vurmuş oluyoruz. Bunu hiç düşünmüyor musunuz? Biz böyle değildik arkadaşlar. Ben bu türbünlerde hayatım geçti. Bakın ben bu stadın eski halinde demirlere tırmanıp param yokken bedavaya girmeye bile çalıştım yani. Öyle söyleyeyim size. Yani ben Gerçek anlamda söylüyorum. Eski stadın o tırmanma yerlerini bilenler bilir. Hayati tehlike falan oluyor yanlış anlamayın. Ancak yukarıdan biri çeker sizi, sizi. stada girebiliyorsunuz. Çekmezse giremiyorsunuz. Çünkü bir mesafe var orada. Hayatım bu stadda geçti. Ben o Fenerbahçe istiyorum. Hiç böyle şeyler yaşanmazdı ki. Böyle şeyler yoktu. Alişan başkandı. Bak yaşı küçük olanlar bunu bilmez. Ben anlatayım size. Alişan başkandı. Aslanlar gibi başkanlık yaptı değerli başkanımız. Buna sev ona sevgiler yolluyorum buradan. Sonra Metin Aşık başkanımız geldi. Büyük transfer yaptı. Bize Tanju'yu getirdi işte o zamanlar Rıdvan bizdeydi. Rıdvan hocamıza sevgiler. Şuna geliyorum. Hiç böyle çamur atma. Sen öylesin, sen böylesin diye bir şey yoktu ki. Kimse kimsenin namusuna çamur atmıyordu o zamanlar. Bize ne oldu böyle ya? Şimdi söylüyorum size. Ben yeni bir Fenerbahçe için buradayım. Birlik olmuş Fenerbahçe için buradayım. Kendimize değil, rakiplere korku salmak için buradayım. Hep beraber birbirimize değil, rakiplere korku saralım. Onlar korksun bizden. En büyük biz olalım. Çünkü en büyüğüz. Biz en büyüğüz.

Size söz veriyorum. Başkanımız vermiyor ama size söz veriyorum. Burada hayatımızın en büyük eğlencesini yaşayacağız. Hep beraber Fenerbahçe'nin büyüklüğünü bütün Türkiye bütün dünya ispat edeceğiz inşallah. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Kalbim gönlüm her şeyim sizinle sizi temsilen buradayız. Bakın arkadaşlar. Biz emanetçiyiz bence. Başkanımız da öyle. Başkanımız kendisini Fenerbahçe adamış. Fenerbahçe'nin finansallarını rüya gibi bir hale getirmiş durumda şu anda. Onun yanında ona destek olarak inşallah güçlü bir kadro değil. Tarihin en güçlü kadrosunu kurmak için her günümü vereceğim. O takım buraya çıktığı zaman ayakta alkışlayacağız daha maç başlamadan. Hep beraber. İnşallah hocamızla birlikte. Arkadaşlar sizin oradan buraya geldim. Ve inşallah görevi tamamlayıp tekrar sizin yanınıza geleceğim. Hayatım türbünde geçti. İnanın orası daha güzel. Ama şu anda bir sorumluluk verildi. Elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Sağ olun sağ olun. Şimdi sizden son bir ricam var. Çok da vaktinizi almayayım. Hocamıza bir video yollamak istiyorum. Kendisiyle iki saat önce konuştum. Sana bir sürprizim var dedim. Sürprizi de size açıklıyorum. İnşallah şimdi bir video çekeceğim. Hep beraber hep beraber bu videoyu hayata geçirelim ona yollayalım. Hocamızı mutlu edelim. Arkadaşlar beni karalayarak bir yere varamazsınız. Dünya karaladı bir şey olmadı. Rahat olun. Bir şey söyleyecekseniz söyleyeyim buyurun. Buyurun hiç önemli değil. Buyurun buradayım. Buyurun. Lütfen lütfen tartışmayalım. 7405 sayılı Arkadaşlar bir ricam var. Hep beraber hocamıza güzel bir destek rica ediyorum. Ben de video çekip kendisine yollayacağım. Arkadaşlar sakin olalım. Acın Bey konuşmasını herhalde bitiriyor. Evet. Arkadaşlar Arkadaşlar kötü tezahüratı keselim lütfen. Evet. Biz centilmen kulübüyüz. Ben bir kez daha söylüyorum. Her görüşe saygılıyım. Kimseye çamur atmam, kimseye iftira atmam, kimseyi karalamam. Herkesin görüşü benim için değerlidir. Ailemizdeki değişik görüşlere de saygım sonsuz. Sakın yanlış anlaşılmasın. Ama tek bir dileğim var. Büyük Fenerbahçe'nin büyük olduğunu bir kez daha gösterip tarih yazmak. İnşallah hep beraber yazacağız. Sağ olun var olun. Birlik bize zaferi getirecek. Unutmayın bunu. Yaşa Fenerbahçe. Sağ ol.